Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gökkuşağı parkuru yapacağız. Robi aşağıya baksana, çok geniş değil mi? Çok büyük bile, baksana oğlum.
Oo Samdy ben gidiyorum, hadi bay bay.
Aa dur ya arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın Robi atladı, biz de atladık arkadaşlar. Böyle bu gökkuşağı parkuru bitireceğiz. En aşağı atlayacağız ve ikinci seviye geçeceğiz. Hatta Robi gördün mü? Bak direkt geçtik. Oğlum dur, nereye atladın?
Ben bitireceğim senden önce.
Buradaki amacımız arkadaşlar hiçbir şeye değmemek ve Robi bunu çok iyi yapıyor diyecektim. Robi sen ölmüşsün.
Hayır Samdy ölmedim, hiç ölmedim.
Hadi işine hadi işine, o zaman niye tekrar doğdun?
Tekrar doğmadım Samdy, ben seni bekledim.
Hadi anlatma anlatma. Oo Robi burada kar yağmış baksana.
Oo Samdy her taraf kar.
Vallahi arkadaşlar neyse, hiçbir şey değmeden bu parkuru hayır ya yapamadık ya. Ne oldu lan? Allah geçemedik ya Robi, bir şey diyeceğim, değmemek çok zor. Hiçbir yere değmeden nasıl geçeceğiz?
Samdy sen şu anda kaçıncı seviyedesin?
Baksana çok güzel şekerler var.
Oo çok iyi Samdy, çok iyi, hemen atla.
Atla atla atla. Ya bir şey diyeceğim, bu çok fazla şeker koymuşlar değil mi?
Evet Samdy her taraf lollipop.
Arkadaşlar nasıl geçeceğiz ya? Of, tamamdır, şöyle şöyle şöyle. Ben geçtim.
Ben de geçtim Samdy, ben de geçtim.
Ben bayağı bu arada hızlı gidiyorum şu anda. Beşini geçiyorum ve geçtim.
Ben de geçtim Samdy ya, ben senden daha öndeyim.
Niye? Hayda, sen niye benden öndesin?
Ne bileyim Samdy.
Arkadaşlar Robi görüyor musunuz? Bizden öne geçmiş ya. Bak bekle dur lan, ben geçeceğim öne. Ben geçeceğim. Geçtim balıklı yere.
Geçtim tabii Samdy, geçtim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Robi hiç hata yapmadan gidiyor. Aa, aa, bir şey diyeceğim Robi, ölür müsün acaba?
Samdy öldüm ya.
<laughs> Arkadaşlar Robi nasıl öldü ama? Dur bakalım şöyle geçelim. Ölmeden ölmeden ve tamamdır. Vallahi Robi hiç ölmedim ha resmen.
Oo Samdy sen nasıl öyle yapıyorsun?
Vallahi Robi ben geçerim. Aa burası çok zor. Robi eyvah. Tamam tamam hadi geçtik geçtik geçtim. Oo Robi burada futbol var. Robi maç oynayak mı?
Dikkat et Samdy, dikkat et.
Aa kaleye mi gireceğiz, ne yapacağız? Ya bu neydi? Robi bir şey yap. Neye değeceğiz orada anlamadım.
Samdy gol olmaya çalışacağız galiba.
Hayır ya. Niye insanları anlatıyorsun Robi? Ölseydim senin yüzünden ölecektim. Ar
Oo Samdy zaten ben kolay yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Robi'yi beklesek mi diyecektim. Aa gelmiş Robi. Robi aşağıya bak Robi, bir sürü ördek var, ördek.
Oo Samdy her taraf ördek.
Vallahi atlasak mı Robi? O zaman atlayalım hadi bakalım, hop. Eyvah. Robi burası ördeklerin havuzu mu lan acaba? Baksana havuz var aşağıda çünkü rengarenk.
Ne bileyim Samdy ya, böyle renkli renkli havuz.
Eyvah Robi burada rengarenk çubuklar var. Ana değme değme, sakın değme. Sakın değme Robi, değdin mi?
Hayır Samdy bir dikkat et.
Eyvah Robi burada ne var biliyor musun? Burada bir çizgi film kahramanı var. Ben bunu tanıyordum aslında ya, adını unuttum.
Thomas Samdy, Thomas, Tren Thomas.
Evet evet. Eyvah Robi bu ne? Soygun yeri gibi ana. Arkadaşlar gördünüz mü? Her yerde lazer var ve geçtim geçtim. Oh arkadaşlar çok zordu, çok zordu. Robi yok hatta. Robi Robi neredesin? Öldün mü?
Geldim Samdy, geldim.
Arkadaşlar Robi, arkadaşlar Robi benden sonra gelmiş ya, o kadar zordu. Ya Robi bir şey hemen elendim ya. Of olamaz. Heh, tamam sen de düşmüşsün.
Düşmedim Samdy ya, düşmedim.
Nasıl ya? Yine mi en arkadan geldin yoksa? <laughs>
Evet Samdy ben seni bekliyorum, avans veriyorum.
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Burada çubuklardan geçiyoruz. Oo, bir şey diyeceğim. Robi bu ne? Burası niye yeşil?
Ne bileyim Samdy, gözüm acıdı.
Aa hiçbir şey göremiyorum. Eyvah arkadaşlar nereye atlayacağız? Arkadaşlar hadi. <laughs> Abi olmadı ya. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Yer yemyeşil yemyeşil. Ya Robi şey yap, gözüm acıyor gözüm. Eyvah nasıl geçeceğiz?
Samdy ben geçtim.
Ya nasıl geçtin arkadaş, nasıl geçtin? Burayı yapana Robux falan verirsin. Ha geçmemişsin geçmemişsin.
Samdy kolay.
He.
Geçtim Samdy ya, ne yalan atacağım.
Önümdesin önümdesin görüyorum.
Samdy ben başka leveldeyim ya, sen de öyle gözüküyor.
Aa arkadaşlar baksana, bu Robi değil mi? Robi şey yap, sen şu an yeşil yerde değil misin?
Hayır Samdy ben şu anda polisli bir yerdeyim. Birazdan sen de geleceksin oraya.
Allah Allah arkadaşlar oyun <laughs> baka girmiş ya. Senin polisi yer dediğin de burası değil. Allah Allah arkadaşlar polis polis yok değil mi? Ha buradasın işte Robi, buradasın <laughs> anlatma.
Hayır Samdy hayır.
Ya arkadaşlar anlamadım ki bu bize şaka mı yapıyor? Neyse biz şöyle geçelim de abicim. Aa arkadaşlar bakın Robin bahsettiği yer burası. Evet Robin şu an polis yer dedim burası değil mi?
Evet Samdy gördün mü, sana şaka yapmadım.
Allah Allah, o zaman niye oyun öyle göstermiş ki acaba? Neyse biz polis abilerden değmeden şöyle gidelim. Arkadaşlar aşağı görüyor musunuz? Her şey çok zehirli, balçıklar dolu. Neyse şöyle biz gidelim gidelim tam değmeden onlara. Hadi bakalım, hadi şöyle, tamamdır geçtik, süper. Robi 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 şu an sen hala aynı yerde misin?
Evet Samdy biraz seni bekledim, avaz verdim.
Bekle bekle ya, bekle ya, biz çok yavaş geliyoruz ya, bekle biraz ya. Arkadaşlar şuna bakın, burada ne yapacağız abi, arabalar falan aşağı düşüyor. Bak aşağıda da tekerlek mekerlek var zaten. Neyse arkadaşlar biz de şöyle gidelim, eyvah. Heh Robi senin yerine geldim galiba. Sen burada tavuk mavuk var dedin değil mi?
Evet Samdy evet, hadi atla.
Bu zıplayan sensin değil mi? Bak bu yalan değil.
Evet Samdy benim ama seni bekliyorum işte.
O zaman gel aynı anda atlayalım, ne dersin?
Tamam Samdy de ben senden öndeyim.
Ya nasıl öndesin anlamadım ya arkadaşlar. Neyse ben atlıyorum abi. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle hop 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 hemen şöyle buradan gidelim. Süper. Eyvah Ruby, bu baya karanlık bir yerdeyim ben.
Evet Samdy lazerli yerdesin şu an değil mi?
Evet nereden gördün, beni mi görüyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü, Robi de buradaymış ve geçtik. Aa Robi yirmi beşinci seviyedeyiz ve burada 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 önümdeki tavşan mı ne lan bu? Bu ne bu Robi?
Samdy ne bileyim ya, fare.
<laughs> Farenin üzerine ne yapıyorsun?
Ne bileyim Samdy, güzel olmamış mıyım?
Ya arkadaşlar manyak çıktı ya. Neyse biz şöyle kedilerin arasından gidiyoruz. Miyav miyav kedicikler bizi bırakın ve tamamdır.
Samdy kedileri geçmeye çalışıyorum, sen geçtin mi?
Kedileri geçemedim mi yoksa?
Geçtim Samdy, şimdi geçtim.
Vallahi Robi biz bayağı ilerledik ya arkadaşlar, görüyoruz mu? Robi'yi vallahi hiç dinlemeden geçiyoruz. Robi bir şey yap, sen şu an bulutları geçtin mi?
Geçtim tabii Samdy.
Arkadaşlar wow burası nere? Arkadaşlar uzaylılar basmış burayı. Eyvah.
Oo.
Robi nereye kadar dolu bizi? Arkadaşlar uzaylılar var. Neyse değmek de uzaylılara. Uzaya değersek Robi biteriz biz. Bu ne bu ne bu ne bembeyaz. Arkadaşlar bembeyaz. Hiçbir şey göremiyorum. Eyvah olamaz. Olamaz düşelim hadi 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 git buraya tamamdır. Eyvah ya Robi olmadı ya. Oğlum düştük ya. Sen burada mısın hala, beyazda mısın?
Hayır Samdy ben küçücük yere tık diye indim.
Ya nasıl indin ya? Nasıl indin ya? Neyse biz inelim şöyle arkadaşlar. Biz de gidelim. Hadi bakalım ve yes.
Samdy sana pro olduğumu söylemiştim.
Ya şaka mı bu? Şaka mı arkadaşlar? Niye geçemiyoruz? Sen neredesin Robi? Şu an nasıl geldin? O beyaz yeri geçtin mi?
Ne bileyim Samdy ya, yengeçler var şu an burada.
Allah Allah. Robi bak burada yine seni görüyorum ben. Ama var ya yine sen değilsin değil mi?
Samdy benim benim.
Arkadaşlar bu gerçek mi sizce? Robi gerçek sen bir kere zıpla, bir kere bir kere.
Hayır Samdy.
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyor bu anlamadım. Eyvah örümcekler var Robi.
Arkadaşlar sakın değmeyin, örümcekler var ya bizi ısırır, ağ parçası yapar bizi ve geçti. otuz birinci seviyedeyiz Robi.
Samdy ben şu anda Minecraft dünyası.
Robi neredesin sen?
Samdy ben Minecraft dünyasına geldim.
Ha, bu Roblox değil mi Robicim? Oyun Roblox'tayız.
Samdy hayat Roblox ama ben Minecraft'tayım.
Ya manyak mısın sen? Minecraft ne alaka arkadaşlar? Anlamadım, Minecraft'ta mı geçtin ya? Ne yaptın sen ya?
Görürsün Samdy şimdi geliyor.
Aa, bu ne Robi? Eyvah, değme sakın değme değme ve tamamdır geçtik. Robi burada satranç var. Satrancı geçtin mi?
Oo Samdy geçemedim ki ben o kadar.
Eee o zaman Minecraft dünyasını niye görmedim ben? Allah Allah. Senin noob takıldığın yerlere biz hiç gelmiyoruz. Hiç merak etme. <laughs>
Allah Allah ya Samdy sen kaçıncı seviyedesin?
otuz beş.
Eee sen de geçmişsin işte Minecraft yerine, fark etmedin mi?
<laughs> Hayır Robi. Ne Minecraft'tan <laughs> bahsediyorsun, manyak mısın?
Samdy kafan çalışmıyor ama Minecraft seviyesi vardı iki tane.
Allah Allah arkadaşlar siz fark ettiniz mi Minecraft'ı ya? Ben görmedim. Robi, Robi herhalde hayal görüyor ya. Robi sen neredesin şu anda? Robi o zaman aynı yerdeyiz. Ben burayı geçemedim yalnız. Ben burayı niye geçemedim? Oo, buraya Robi. Bu ne Robi? Buraya, burayı da geçtik değil mi? Burayı da geçtik, evet basit de. Hay ulan.
Yes.
Robi geç, Robi ben geçemedim.
Nasıl geçemedin ya?
<laughs> Ne bileyim ya. Ulan dur oğlum, bu deliklerde geçmek çok zor. Aa geçtim geçtim Robi, sen kaçtasın?
otuz sekizdeyim Samdy.
Aha arkadaşlar Robi bizden öne geçmiş. Ne iş Robi?
Samdy ben proyum.
Oha Robi burası yalnız baya karma karışık bir yer değil mi? otuz sekiz. Ben de geçtim, ben de geçtim. Aa burada bir çocuk var. Ne diyor biliyor musun? Ne diyor ne diyor anlamadım ya. Oo nooblar var hakikaten. O zaman hadi bakalım üç iki bir. Eyvah.
Samdy burası en zor yer.
Sen buraya geçtin mi?
Geçemedim Samdy, çok zor.
Nasıl ya Robicim, şimdi iyiyse ben nasıl yapacağım? Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Bu bir. Bu da ilk. Eyvah eyvah. Robi öldüm ya. Oo arkadaşlar burada nere? Banka var burada Robi. Ya yo Robi yalnız burası da bayağı zor değil mi? Yapabildin mi sen?
Hayır Samdy yapamıyorum.
Dur bakalım arkadaşlar şöyle gideceğiz. Şöyle şöyle şöyle, evet tamamdır, hadi bakalım. Oo Robicim vallahi iyi geldi ha parkur bize değil mi?
Evet Samdy.
Arkadaşlar siz de parkuru beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.